Dandini'yi söyle Elisa.
Tantana Kavuştan Judayanca Kavuştan Judayanca Sasa makan sap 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 böyle
Sarmakarayı söyle. Aram sam sam söyle.
Anam sam sam ayam sam sam gulu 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 gulu.
Melemen söyle.
Gulunan balanan hemen uçuyla tavum hadi sana kay şimdi güzel şimdi güzel elli yapıp elektriği yapıp aslan yapıp hemen pam
Aşkım. Sen de söyle. Aşkım.
aşkım.
Hayatım.
Mutlu.
Yeliz.
Leş.
Fatoş.
Fatoş.
Umut.
Umut.
Elif.
Elif.
Hilal.
Hello.
Elisa.
Aşağı.
Öpücük.
Öpük.
<laughs> Öpücük at.